Rüyada tutuklandığını görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tutuklandığını görmek, kişinin kendi iç dünyasında baskı ve kısıtlanma hissetmesine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin özgürlük arzusunun engellendiğine, sorumluluk veya zorunluluklar altında baskı hissettiğine delalet eder. Aynı zamanda, kişinin kendini bazı davranış veya düşünceleri nedeniyle suçlu hissettiğine veya başkalarının eleştirisinden kaçındığına tabir olunur. Eğer tutuklanma haksız yere gerçekleşiyorsa, rüya sahibinin çevresindeki kişilerle yaşadığı anlaşmazlıklar ya da kendini anlatamama sorunları ile bağlantılı olabilir. Bu rüya, kişinin hayatındaki sınırlamaları aşma isteğini ve özgürleşme çabasını da vurgular. Rüyada tutuklandığını duymak, rüya sahibinin çevresinden gelen eleştiri, suçlama veya beklentilere karşı bir tür endişe içinde olduğuna işaret eder. Bu rüya, kişinin başkaları tarafından yargılanma korkusuna, sorumluluklarına dair kaygılar taşıdığına veya bir konuda kendisini baskı altında hissettiğine delalet eder. Aynı zamanda, iş veya özel hayatında alınacak kararlar konusunda dikkatli olma gerekliliğini de ifade eder. Tutuklandığını duymak, kişinin kendini ifade etme veya savunma isteğini artıran bir duruma hazırlandığını gösterir. Rüyada birinin tutuklandığını görmek, rüya sahibinin çevresindeki bir kişiyle ilgili endişe, hayal kırıklığı veya güven kaybını işaret eder. Bu rüya, yakın çevredeki birinin sorumluluklarını yerine getirememesi, hatalı davranışlarda bulunması veya zorluklarla karşılaşması nedeniyle rüya sahibinin onunla ilgili kaygılar taşıdığını gösterir. Ayrıca, bu durumun kişinin yaşamında olumsuz bir etkisi olabileceğine ve çevresindeki kişilerle ilişkilerinin sorgulanması gerektiğine delalet eder. Tutuklanan kişi tanıdık biri ise, rüya sahibinin o kişiyle ilgili sorumluluk veya destek verme arzusu içinde olduğunu da temsil eder. Rüyada eşinin tutuklandığını görmek, rüya sahibinin eşiyle arasındaki güven, bağlılık veya sorumluluk konularında kaygı yaşadığını işaret eder. Bu rüya, evlilik hayatında bir sıkıntı, yanlış anlaşılma ya da iletişim eksikliği olduğuna delalet eder. Aynı zamanda eşin üzerinde baskı hissetmesi, kendisini ifade edememesi veya karşılaştığı sorunlardan dolayı sıkışmış hissetmesi anlamına da gelir. Bu tür bir rüya, eşler arasındaki güveni ve iletişimi güçlendirme ihtiyacını işaret eder ve rüya sahibinin, eşinin yaşadığı zorluklara karşı destek olması gerektiğini vurgular. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.